En güzel kıvamda durdun şu an. Yani buraya girerken birincisi şu. İnsanların en çok yaşadığı sıkıntı, yani şu an sen yaşadın diye söylemiyorum. İnsanlar izlerse faydalansın diye söylüyorum. Buradan sağ tarafa girerken genelde insanlar kaldırıma bakar, kaldırıma çok yakın girer. Sizin sağ tarafınızda oturan hoca sanki böyle kaldırıma vuruyormuş gibi bir his yaşar. Bunu yaşatmamaya çalışın. Bunu da engellemenin e, yöntemlerinden biri şu. Önünüzdeki arabanın ortasına iyi odaklanın. Onun ortasına bakarak gidin, hafif frenli girin. Peki durma mesafesi nasıl olacak? Önümdeki arabayı görüyorum ya. Şimdi sen ne dedin az önce? Plaka kaybolana kadar. Ama bu arabanın belki de plakası yukarıda olacak. Yani bu bir sınır olmasın. Tamam mı? Şöyle ayarlayın. Geldiniz, öndeki arabanın ortasına bakarak sürdünüz. Zaten direkt sizin arabanız onun ortasına doğru meyledecek. Önünüzdeki arabanın tekerlekleri kaybolduğu zaman yavaşça tamponunun yarısı